Arafta üçüncü Bölüm dördüncü Fragmanı, karanlık bir gecenin ağırlığıyla açılır, gökyüzü sanki bir şeyleri saklıyor gibidir ve Elif, köşede yanan sokak lambasının altında titreyen elleriyle bir kararın eşiğindedir, gözleri dolu dolu, çünkü artık geri dönüşün olmadığını bilir. Aynı anda Kaan, yıllar sonra karşısına çıkan gerçeğin şokuyla nefesi kesilmiş halde, "Bunu benden nasıl sakladınız?" diye haykırırken, duvarlar bile bu itirafın ağırlığıyla çatlayacak gibidir. Elif'in adımları hızlanır, kalbi boğazında çarpar, çünkü Kaan'ın öğrenmesi gereken tek gerçek bu değildir. Bir sır daha vardır, onu hem kurtaracak hem de paramparça edecektir. Kamera bir anda Melisa'ya döner, yüzündeki sinsi gülümseme, her şeyin kontrolünün hala onda olduğunu göstermektedir. "Onu elimden alamazsın Elif," diye fısıldarken, sesindeki buz gibi ton herkesin kaderini kilitleyen düğümü daha da sıkılaştırır. Kaan, Elif'e doğru koşarken kadraj bir çarpışma anı gibi titrer. İkisinin göz göze geldiği o saniye, geçmiş, hesaplaşma ve aşkın aynı anda yandığı bir ateşe dönüşür. Elif konuşmak için ağzını açtığında rüzgar bile durur. Fakat tam o anda siren sesleri yaklaşır. İki tarafın da bilmediği ama hayatlarını değiştirecek sürpriz gelişmeyi haber verir. Melisa geriden izlerken gözleri parıldar, bu sirenler onun planının bir parçasıdır. Kaan, Elif'i korumak için kolundan çektiğinde Elif dizlerinin üzerine çöker, "Sana anlatmam gereken bir şey var," derken sesi kırılır. Fragman, Kaan'ın şaşkın ve yaralı bakışıyla kesilir. Akılda tek soru kalır, Elif'in sırrı ne, Melisa'nın oyunu ne kadar derin ve bu üçlü artık hangi uçurumun kıyısında durmaktadır?